Yol budur. İşte diplomasi budur. İşte devlet aklıyla hareket etmek, devlet ciddiyetiyle ülke yönetmek budur. Biz İYİ Parti olarak ilk seçimler sonucunda Türkiye'nin yönetimini devralacağımızın bilinci ve sorumluluğuyla bu yolu açıyoruz. Gerçekten samimilerse iktidar ile ortaklarının da başvurumuza destek vermelerini bekliyoruz. Gelin görün ki açıkçası Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını uygulamamakla övünen, hatta iç mahkemelere bu kararların uygulanmaması için talimat yağdıran Sayın Erdoğan'ın hukukun üstünlüğü kavramı üzerinden kurgulanan bu diplomasi atağını anlayabileceğini bile zannetmiyorum. Düşünebiliyor musunuz? İçinde hem hukuk var hem de diplomasi, hem demokrasi var hem de insan hakları. Yani Sayın Erdoğan'ın en sevmediği konular. Ama şükürler olsun ki Türkiye'nin keyfe keder yönetildiği günlerin artık sonuna geliyoruz. Hiç kimsenin şüphesi olmasın, İYİ Parti iktidarında Türkiye'nin diplomatik üstünlüğünün hukuka saygısı ile eş zamanlı olarak gelişeceği günlere çok az kaldı. O sene, bu sene. Çok iyi. Çok iyi, harika. Aziz milletim, bildiğiniz üzere 30 Aralık Cuma günü başkent Ankara'mızın göbeğinde gencecik bir akademisyenimize, Ülkü Ocakları eski Genel Başkanı Sinan Ateş'e karşı aşağılık bir suikast düzenlendi. Daha önce de bu kürsüden dile getirdiğim gibi ilk günden beri yakından takip ettiğim bu elim olaya Ateş ailesinin talebi üzerine siyaseti bulaştırmak istemedim. Güvenlik güçlerimizin olayın aydınlatılması için ellerinden geleni yapacağına inandım. Bengisu ve Banu Çiçek kızlarımızın gözyaşlarının yüzü suyu hürmetine devletin devletliğini, yargının da sorumluluğunun gereğini yapmasını bekledim. İYİ Partililer olarak bekledik. Ancak suikastin üzerinden geçen 26 günün ardından görüyorum ki bu olay artık aileyi aşmış ve devlet yönetiminde ciddiyetin nedenli kaybolduğunu bir kez daha gözler önüne sermiştir.
Ülkemizde can güvenliğinin, hukukun ve adaletin nedenli tahrip edildiği bir kez daha karşımıza çıkmıştır. Devletin dört bir yanını saran mafyalar, simsarlar, tefeciler, uyuşturucu kaçakçıları gün gibi ortalığa saçılmıştır. Düşünebiliyor musunuz? Aşağılık suikastin üzerinde birçok soru işareti varken, toplum vicdanına atılan her şaibeli adımla yara alırken, milletimiz devletini topyekün göreve çağırırken adım atan tek bir makam bile yok. Yazıklar olsun. Sayın Erdoğan, o halde ben de sana sesleniyorum. Senin yönettiğini iddia ettiğin ama belli ki yönetemediğin bu devletin içinde neler dönüyor? Söyler misin? Bu nasıl bir ciddiyetsizlik? Bu nasıl bir yönetim boşluğudur? Bu nasıl bir lakaytlıktır? Hani Dicle'nin kenarında kurdun kaptığı koyun bile senin mesuliyetin altındaydı ki öyle olmalıdır. Mesuliyet senin Sayın Erdoğan, senin. Mesuliyet senin. Dicle'nin kenarında değil, başkentin göbeğinde aşağılık bir suikastle bir vatan evladına kıydılar. Üstelik bunu herkesin gözü önünde yaptılar. Ve şimdi de devletin gücünü kullanarak gerçek failleri örtbas etmeye çalışıyorlar. Her zaman olduğu gibi yine savcılar değişiyor. Her zaman olduğu gibi yargı yine bir sopa olarak kullanılıyor. Her zaman olduğu gibi yine bir katil dışarıda geziyor. Sen bostan korkuluğu musun Sayın Erdoğan? Kendine gel. Bu nasıl bir yargı sürecidir? Bu nasıl bir hukuk devletidir? Bu nasıl bir devlet yönetimidir? Biz adaleti mülkün temeli sayan bir devlet anlayışına sahibiz. Biz haksızlık karşısında susanı şeytan bilen bir milletiz. Biz bir cana kıyan bütün insanlığın canına kıymış gibi olur buyuran bir yüce dinin mensubuyuz. Biliyorum sen kerim devlet anlayışımızdan nasibini alamadın. Görüyorum milletimizden de koptun gittin. Ama artık maneviyatını da mı unuttun Sayın Erdoğan? Vicdanını da mı unuttun? Ahireti de mi unuttun? Gözlerini kapa Sayın Erdoğan, bir hayal et.
Bengisu'da, Banu Çiçek'te torunlarına yaşadı. Böyle bir cinayete kurban giden Allah muhafaza oğlunu düşün. Allah muhafaza damadını düşün. Ve torunlarının o tabutun arkasından ağlayamadan gözleri kupkuru, sesleri kesik kesik, baba, baba, baba diye bağırışını hisset. Hisset Sayın Erdoğan. Hisset. Kapat gözlerini, hisset. 2017'de bir referanduma gidildi. Kararları tek başına almak, her işi daha çabuk, daha iyi, daha güzel yapmak için elindeki, ayağındaki prangaların ortadan kaldırılmasını istedin. Bu millet de sana evet dedi. Bengisu'ya borcum var Sayın Erdoğan. Banu Çiçek'e borcum var Sayın Erdoğan. Ayşe Ateş'e borcum var Sayın Erdoğan. Musa Ateş'e borcum var Sayın Erdoğan. Sinan Ateş'in dayısı diyor ki, yıllardır Cumhur İttifakı'nı destekleriz. Yıllardır Cumhur İttifakı'nı destekleriz. Yeğenimin katilini bulun diyor Sayın Erdoğan. Seçmeninin senelerce sana oy verip seni ayakta tutan, her derdini yerine getirmiş seçmeninin, yeğeninin katilini bulmak devlet başkanı olarak görevin Sayın Erdoğan, görevin. Bu görevini yerine getireceksin Erdoğan. Ben başkasını bilmem Sayın Erdoğan. 2017'deki referandumdan sonra 2018'de yapılan seçimler sonrasında bu ülkenin tek hakimi sensin Sayın Erdoğan. Kanun da sensin, hukuk da sensin, adalet de sensin, her şey sensin. Onun için diyorum ki sen bostan korkuluğu musun? Görevini yerine getir Erdoğan. Lütfen buyurun, lütfen buyurun.
Şimdi bizim bu rezalete susacağımızı, çevrilmek istenen dümenleri kabulleneceğimizi, Sinan Başkan'ı unutacağımızı zannediyorsan çok yanılıyorsun. Devlet ciddiyetine olan inancımız, devlet ciddiyetinin var olması gerektiğine olan inancımız bugüne kadar edepli bir biçimde devletin kurumlarını yöneten senin tarafından görevlerin yerine getirileceğini bekledik. Edepli bir biçimde bekledik. Ama şu andan itibaren susmayacağız, kabullenmeyeceğiz, unutmayacağız, unutturmayacağız. Gerçekler ortaya çıkana kadar bu olayın peşinde olacağız. Bunu da böyle bilesin. Aziz milletim, devletin her alanından alarm sesleri yükselirken ekonomimizin de Bay Kriz ve arkadaşlarıyla imtihanı hız kesmeden devam ediyor. Bu arkadaşlarımız hala daha televizyonlara çıkıp utanmadan, sıkılmadan Türkiye'nin yıldızı her geçen gün daha da parlıyor diyebiliyorlar. Hala daha Nebati Bakan çıkıp Kasım'da enflasyonun boynunu kırdık. Aralık'ta belini kırdık. Şimdi devamı gelecek. Enflasyonun kolunu bacağının neresini kıracaklar bundan sonra ne kaldı? Boynunu kesecek. He. Bıçak mı kullanacak, balta mı? Şimdi boynunu kıracakmış. Seri katile döndüler. Enflasyon konusunda yanlış anlaşılmasın. Bundan sonra enflasyonla mücadelede en rahat alandayız diyor. Palavranın bini bir para. Hem enflasyonla mücadeleden söz ediyor, hem de Türk lirasını değerli hale getirirseniz sanayi yavaşlar, işsizlik olur. Türk lirasını değersiz hale getirirseniz ise bunun tam tersi olur diyor. Aynı kişi aynı anda bu iki cümleyi kullanıyor. Ne yapmayı düşünüyorsun? Nasıl izah edeceksin? Ben onu söyleyemiyorum. Epistemolojik miydi? Evet. Bak söyledim. Gözün ışıltısı anlattı. Yahu böyle bir saçmalık olabilir mi? Böyle bir cahillik, böyle bir iş bilmezlik olabilir mi? Muhteremler, hem enflasyonla mücadeleyi hem de Türk lirasını değersiz hale getirmeyi aynı anda hedefleyemezsiniz. Hedefleyebilir mi yoksa?
Birinden birini öncelemeniz gerekir. Eğer ki Türk lirasının değersiz olmasını savunuyorsanız yaşasın enflasyon demeniz lazım. Ki zaten siz düpedüz bunu savunuyorsunuz. En azından dürüst olun muhteremler. Hadi açık açık söyleyin. Hadi gidin yaşasın enflasyon yazan, enflasyon canavarlı tişörtler bastırın. Yaşasın yoksulluk yazan billboardlar yaptırın. Kahrolsun zenginlik, yaşasın fakirlik yazan broşürler yaptırın. Dürüstçe çıkın ve deyin ki 20 yılın sonunda bizim Türkiye ekonomisi için bulduğumuz çözüm budur. Biz milletimize zenginliği çok görüyoruz ve yaşasın enflasyon diyoruz. Deyin de kurtulun, itiraf edin de rahatlayın. Milletimize de daha fazla bizzat kendinizin azdırdığı enflasyonla mücadele ediyoruz yalanını söylemeyin. Ayıptır, günahtır. Bu vesileyle sizlerin aracılığıyla Nebati Bakan'ı şimdiden uyarıyorum. Fazla ve büyük konuşmayın. Çok tumturaklı kelimeler seçmeyin Sayın Bakan. Rahata da fazla alışmayın. Hatta patronunuza da fazla güvenmeyin. Asla unutmayın. Ekonomimizdeki tahribat konusunda Bay Kriz'in ilk suç ortağı siz değilsiniz. Beceriksizlikte dünya lideri olmak kolay değil. Tek başına böyle büyük bir başarısızlığa imza atmak hiç kolay değil. Emin olun, emin olun. Bay Kriz sizler olmadan bunu başaramazdı ha. Tabii damat bakanı da burada yad etmeden olmaz. Burası önemli. Bu malum artık yolun sonu geldi. Sandık artık ufukta göründü. Millete hesap verme gününe artık çok az kaldı. Şimdiden valizinizi toplamaya, masanızı boşaltmaya başlarsanız iyi edersiniz. Çünkü milletin Bay Krize sandıkta çıkartacağı fatura karşısında iddia ediyorum, sonra hatırlarsınız, böyle böyle demişti dersiniz, ihaleyi Bay Kriz sizin üzerinize yıkacak. Dolayısıyla vallahi gözlerinizdeki ışıltıya hiç aldanmaz, bütün suçu yıkar, der ki milletim beni affet, bu adam yüzünden oldu. Işıltı mışıltı hak getire olur. Gidersin gümbürtüye ve bir bakarsınız Instagram'dan paylaşmak üzere duygusal bir makale, metin kaleme alıyorsunuz Sayın Nebati, benden söylemesi. Biraz dikkatlice olunuz.
Değerli dava arkadaşlarım, iktidarın insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayışından zerre nasibini alamayışının yansımalarını cennet doğamız üzerinde de görüyoruz. Doğayı kirlet ki sermaye yaşasın. Ormanı katlet ki yandaş yaşasın. Köyü yok et ki müteahhit yaşasın diyerek en önemli zinetlerimizi mahvediyorlar. Sayın Erdoğan ve yandaşlarının kıymaktan yorulmadığı zenginliklerimiz maalesef bir kişinin iki dudağı arasına terk edilmiş keyfi kararlarla hızla yağmalanıyor. Evlatlarımıza devretmek üzere atalarımızdan miras aldığımız cennet doğamızı koruyup kollamak yerine talan etmeyi seçiyorlar. Dünya iklim krizinin etkilerini azaltmak için yeni yollar ararken Sayın Erdoğan ve yanından ayırmadığı rant şebekeleri adeta iklim krizine davetiye çıkarıyorlar. Orman köylerine de sadece oy deposu olarak bakıyorlar. Ormanlarımızın varlığını ve köylülerimizi düşünmeden sorumsuzca hareket ediyorlar. Ancak biz düşünüyoruz. Ormanlarımızın varlığını korumanın sadece bir vatandaşlık görevi değil, aynı zamanda bir insanlık görevi, aziz ve kahraman ecdadımıza karşı da bir vefa borcu olduğunu biliyoruz. Orman köylülerimizin sesini duymayı ve duyurmayı da milletin avukatları olarak asli sorumluluklarımızdan biri olarak görüyoruz. Nitekim tam da bu nedenle bugün milletin kürsüsünde orman işçilerimizin ve orman köylülerimizin sesini tüm Türkiye'ye duyuracağız. Onlar konuşacak, iktidar dinleyecek. Onlar anlatacak, saray dinleyecek. Onlar isteyecek, Türkiye dinleyecek. Tarım Orman İş Genel Başkanı Şükrü Durmuş Bey, Gazi Meclisimizin çatısı altında bugün aramızda. Buyurun başkanım. Söz de, kürsü de sizindir.
Sayın Genel Başkanım, öncelikle bu 1432 yaşında zeytin ağacının dalından üretilmiş bir obje.
Ay.
Bununla ilgili şu an bizi de izliyor.
Şöyle evet.
Bergama'da Halime abla 12 saat kendisini bu ağaca bağladı. Dilek ağacıydı zeytin ağacı. Maalesef kestiler. Biz de bu objeleri toplayıp özellikle kadınlara hediye ediyoruz. Çünkü hepimiz biliriz. Doğa ana denir, doğa baba denmez. Doğaya en çok dost kadınlardır. O nedenle Sayın Genel Başkanım en çok size yakışır diye düşünüyorum.
Çok çok teşekkür ederim.
Size hediye ediyoruz.
Sayın Genel Başkan, çok değerli milletvekilleri ve değerli izleyenler. Öncelikle hepinizi Tarım Orman İş Sendikası adına sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum Sayın Genel Başkan. Çünkü halkın kürsüsünden halka söz vermeniz çok büyük bir incelik. Bu anlamıyla gerçekten çok mutluyuz. Sizlerin aracılığıyla ülke halkına seyretmek, seslenmek bizim için onurdur. Değerli izleyenler, ben ormancıyım. 34 yıllık meslek hayatım var. Mesleğe 1978'de başladım. Sayın Genel Başkan'ın öğretmenlik yaptığı köyün üstünde ormancıydım. Karadeniz Ereğli'nin o zaman Başveren Cuma diye geçerdi. Daha sonra Ormanlı oldu adı. O köylerde ormancılık yapardım. Ve mesleğe başladığımda 6 Nisan'da ormanda bir orman muhafaza memuru meslektaşım kaza geçirmişti. Orman karla kaplıydı. Araç yok, telefon yok, telsiz yok. İki kişiydik. Ağır yaralanan arkadaşı 13 kilometre sırtımızda taşıdık. Ve ne yazık ki aşağıya indiğimizde sağlık ocağına çoktan vefat etmişti. En acısı da sabah birlikte kahvaltı yaptığımız Asiye ablaya ölüm haberini vermekti. Bu acılarla geldik değerli dostlar. Eğer insanlar hala rahat nefes alabiliyorsa, hala temiz havayı soluyor ve hala temiz suyu içebiliyorsa burada ormanların ve ormancılığın katkısı büyük. İşte toplumun en yoksul kesimi olan o köylüler, yani orman köylüleri bize sunduğu bu abu hayatın değerini birileri yok saydı. Değerli dostlar, Türkiye'nin toplam alanının 1/3'ü orman alanıdır. Ve bu alana Orman Bakanlığı'na bağlı Orman Genel Müdürlüğü çalışma yürütür, hizmet eder. Özellikle 2002'ye kadar, yani AK Parti dönemine gelene kadar Türkiye ormancılığı dünyaca takdir